Harpy kartalları Güney Meksika'dan Kuzey Arjantin'e kadar yağmur ormanlarında en üst düzey yırtıcılardır. Kara, gökyüzü ve ağaçların avcılarıdırlar. Kesinlikle etoburdurlar. Harpy kartalları keskin pençelerle donatılmış inanılmaz derecede güçlü ayaklarıyla avlarını yakalar ve öldürürler. Bir harpy kartalının pençesi bir bozayı pençesi büyüklüğündedir. Kaslı bacakları ve kilitlenebilen pençeleri sayesinde kendilerinden daha ağır avları bile uçurarak taşıyabilirler. Kartalların görme yetenekleri çok gelişmiştir. 2 metrelik kanat açıklığına sahip olmalarına rağmen harpy kartalları yağmur ormanı gölgeliğinde kolaylıkla manevra yapabilirler. Harpy kartalı Allah'ın yarattığı eşsiz bir sanatın örneğidir. Dünya üzerinde hayatını sürdüren her canlı Allah tarafından yaratılmıştır ve Allah yarattıklarını hangi özellikle yarattıysa onlarla varlıklarını sürdürmektedir. Hiçbir şey yoktur ki Cenab-ı Hakk'ı hamd ile tesbih etmesin.